Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar artık her geçen gün dağlar sıklaşıyor. Görüş mesafesi düşüyor. Ama elimizden geldiği kadar dikkat etmemiz lazım çünkü şu anki bulunduğum yer tam kurtların geçit bölgesi. Yani akşam buradan geçerse, bu tarafa geçerse bir gün sonra bu tarafa geçiyor. Şu anda aşağıda köpekler dolanıyor ama büyük bir ihtimal geçmiş buradan. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler.
Arkadaşlar buradan bir şey geçmiş ama ne? Abiyle yavru. Vay be, bu sene domuzların işte sakat. Domuzların çamur banyosu yaptığı yerde su yok bu sene. Herhalde domuz mu geçmiş bilmiyorum buradan arkadaşlar. Büyük bir ihtimal. Hey! Koyun var ya, havanın sıcak olduğunu biliyor. Güneşi az gören yere gidiyor. Burada bir şey var. Orada! Uh! Şurada övünü biraz böğeyin arkadaşlar. Azarlayın. Arkada ufak kuzular yetişsin sürüye bir. Çaparda sürünün arkasında. Orada! Bu saat geldi mi evde ahırda küçük kuzuların anneleri var ya, koyunu bu saatte eve götüreyim ahıra götüreyim diye uğraşıyor ya. Bu tarafa ağıldan ya değil öbür tarafa süren süren bu tarafa döner.
Arkadaşlar bulut güneşin içine girdi. Şu anda tam koyunun sevdiği hava var. Sıcak değil. Serin, biraz sıcaklık var ama o kadar olur. Buranın ismi de Cevizli Boğaz diyerek geçiyor arkadaşlar. Burada ceviz ağacı çok. Önceden bura bahçeymiş. Burada iki üç tane havuz var. Tabi şimdi su akmaz oldu. Önceden buradan bir su akardı. Bu zamanları kuzular oğlaklar zor geçirdi. Değirmen arı gibi. Yaylaya da az kaldı. üç hafta kaldı. Hatta üç haftadan bile azaldı. on yedi on sekiz gün kaldı. Mayıs sonunda göçeriz yaylaya. Arkadaşlar buradan koyunun önünü aşağı doğru eğdiriverdim. Tuz vermiştim koyuna. Aşağıdan boğazdan su akıyor. Hemen suya tuz yediği zaman tabi ister istemez suya koşuyor. Suyu içen bak karşıda duraksadı. Varacak! Brrr, brrr, nereye gidiyor şuna? Hey! Dostum. Arkadaşlar kaplumbağalar kışın hiçbir şey yemeden bahara kadar yaşıyorlar. Çıkar çıkmaz da ota yumulduklarına var ya hiçbir şey görmüyor gözü. Maşallah arkadaşlar kuzular var ya bir haftada nasıl değişiyor yeşilliği yiyip ama annenin de sütü çoğalıyor. Süt büyütür kuzuyu. Her zaman, ben her zaman diyorum. Kuzu büyütmeye miymiş? Bilmem şuymuş buymuş, onlar fasafiso. Hep süt büyütür. Şimdi koyun da zaten iki saat üç saat yaylımı doyuyor. Hem kuzu da arkasında yorulmuyor, ezilmiyor. Ya çek! Geri gidelim şuna!
Arkadaşlar, Badi aynı annesi ne yaparsa onu yapıyor ha. Kızım aynı Babi'nin annesi vardı Badi. O aynı kendi gibi öğretti kızını Babi'yi. Şimdi bu da kızına öğretiyor. Değil mi kızım? Oh! Bugün de mesainin sonuna geldik arkadaşlar. Artık şimdi gideceğiz, koyun sağacağız. Koyun sağarken kamerayı tutacak bir olsa onu da çekeriz. Abdullah'la ikimiz, Abdullah koyunun başını tutuyor, ben sağıyorum. Teke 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 teke. Efe karnın doymuş iyice ha. Tıka basası yol doldurmuşum. Arkadaşlar geçilerimiz, yani dişi olan oğlaklarımız, geçilerimiz hepsi doğumunu gerçekleştirdi. üç yüzün bir tanesi öldü. Bir tanesi de üç yüzünde de başka bir geçinin oğlağı. Şu beyaz geçinin oğlağı şeye düşmüş. Havuza düşmüş. Ölmüş. Onunki işte. Geçen sene de aynı ikizin teki şu oğlağı, şu çevişti. Kuyuya düşen. Ha, sesini duydum, gördüm, hemen kurtardım. Ama onu görememişiz. Yani küçücük bir yere böyle, hani elli santim bile yok boyu ama tabi oğlan ayakları yere değmediği için boğulmuş. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar ot var ya çok güzel. Gördüğünüz gibi koyunun yayılışında da belli. Yatmıyor sanki. Uyuyor, uyuyor. Şöyle bahçeye kattırma halim. Koyun zarar vermez arkadaşlar. Çeviçler ağaca çıkıyorlar. Bak mesela orada bir tanesi hemen bahçeye girmiş. Geçin. Şuna, şuna. Geç. Şu otun içine halen ağaca öğrenir ya. Ama sarı da tam koç olmuş şimdi. Geldiği gün şu boynuzu öbür gök koçla tokuştular. Buna iki kere vurdu. Bir daha yanaşmadı. Ne oldu? Geçin.
Arkadaşlar dağdan geldim. Şu anda saat on buçuk. Tabi sabah altı, altı gibi salıyorum oyunu. Havalar sıcak. Oh. Yani iyice hava sıcamadan koyunun karnını doyurmamız lazım. Koyundan geldikten sonra köpeklerimizin karnını doyuruyoruz. Baksana çamura giriyorlar, suya giriyorlar köpekler bile yani. Bilmiyorum, havada bir dengesizlik var ya. Ay, vay. Hadi arkadaşlar bahçenin içinde var ya ot süper. Hele var ya çebişler için bura cennet gibi ya. Ağaçlar hep açtığı yaprağa çöküyorlar. Yeriyle armudu çöküyor, çok seviyorlar. Arkadaşlar yine bunda bir şey kovalamış ama daha yukarıda sesleri geliyordu ama neydiğini göremedim. Çünkü bak garipliği daha yeni geliyor. Daha karşıda. Bak yine var bir şey ya. Orada! Garip daha şu ilerideki aşağıdaki ardıcın üstünde arkadaşlar bak.
Hey! Havada yağmur buldu toplandı ama bir yağmur yağsa çok güzel olacak. Otlar su istiyor. Cenab-ı Mevlam şu dört ayaklı kullar için arı veri. Arkadaşlar ormanlar her geçen gün daha çok kaynaşıyor. Ama koyunun karnı çok güzel doyuyor ha. Artık koyun üstüne koymaya başladı. Etlenmeye başladı. Altında kuzu emmesine rağmen etlenmeye başladı koyunlar. Özellikle çebişler maşallah. Karınlar dibek gibi oluyor ha. Ne oldu kızım? Benim dedektörüm buraya diyor bu kızım. Oy benim kızıma ya. En arkada garip vardır. Şimdi zehir de gelir. Değil mi kızım? Benim küçük kızım. Kesin canavar vardı arkadaşlar. Değilse sonra köpeğin ağzından nasıl su akıyor? Soluyor iyice. Değil mi oğlum? Vay aslanım vay. Yoruldum oğlum. He?